Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fidelerime şaşırtma yapacağım. Şaşırtma niye yapılır? Nelere yapılır? Hangi toprağa yapılır? Hangi zamanda yapılır? Şaşırtmanın önemini anlatacağım. Yalnız anlatmadan önce bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Birçok kişinin sorunu var bu konuda. Diyorlar ki fidelerimizi salyangoz yiyor diyorlar. Ben de soruyorum. Fideler yerde mi, yüksekte mi? Zeminde diyorlar, toprak seviyesinde yani. Toprak seviyesinde ekince arkadaşlar kaçınılmaz salyangoz yer yani. Ben bir çekim daha yapmıştım bunları ekerken, muhakkak dedim yükseğe ekin dedim. Salyangozla bağlantısını kestik böylece. Hiç salyangoz zararı olmadı. Geçen sene tam başlarken yükselttik, kurtardık fideleri. Muhakkak yükseğe dikin. Bir de böyle köpüklere dikerseniz sağlıklı olur fideleriniz. Köpük balıkçılardan istiyoruz. Sıcak tutuyor çünkü. Daha sağlıklı oluyor. Şimdi şaşırtmanın diğer adı repikaj. Hangi zamanda olur? Arkadaşlar bak, biberlerim burada büyüdüler. Bunun çekimini de beraber yapmıştık aslında. Size nasıl ekildiğini anlatmıştım. Şunlar kotiledon yapraklar. Yani ilk yapraklar. Bunlar da gerçek yapraklar. Gerçek birkaç yaprak olunca, bir iki yaprak olunca şaşırtma yapılır. Şunlar mesela şaşırtma olmaz. Sadece yalancı yapraklar var, kotiledon yapraklar. Zayıf çünkü tutunması zor olur. Henüz kökleşememiştir bir. Bunda ama biraz kökleşti. Tutunması daha kolay. Şimdi şaşırtmayı niye yapıyoruz? Adı üstünde şaşırtma. Biz bunu buradan koparıp çekip, arkadaşlar iki tane geldi. Saçak kökler yapmaya başlamış. Şu kazık kök. Şuraya aldığımızda şu şekil şaşıracak ne olduğunu, hemen saçak kök yapmaya başlayacak. Kendini korumaya almak için. Dolayısıyla buraya tutunduktan sonra kısa bir süre içinde bu viyolin içi olduğu gibi saçak kök olacak. Zaten siz bunu ekerken de fark edeceksiniz. Sökmeden farklı oluyor. Avantajı ne? Bahçeye aldığınızda saçak köklü olduğu için bolca saçak köklü, tutunması kolay olacak. Ve su emilimini, mineralleri saçak köklerden alır bitki. Daha çabuk alacak, daha güzel alacak. Şaşırtma Yapmanın diğer bir önemi de seyreltmek bunları. Rahat bir ortam sağlamak. Kalanlar gene güçlü gelir o zaman. Toprağıyla birlikte bahçeye alabilirsiniz. Sökme de buradan direkt toprağa da şaşırtılır esas yerine. İkinci aşama olarak viyole de şaşırtılır. Üçüncü de gene toprağa. Toprağa giden viyolden üçüncü şaşırtma oluyor. Çok önemli. Şaşırtmanın önemi bu. Hangi topraklara olur? Arkadaşlar nerede o topraklar? Gene aynı bunları ektiğimiz toprağa yaptım. Çiftlik gübresi. Çiftlik gübresi. Bahçenin toprağı ve dere kumunu karıştırdım. İdeal bir toprak oluşturdum. Her yıl bunu yaparım. Çok da güzel olur. Gene bir şaşırtmanın bir inceliğinden daha bahsedeyim size. Seyrelterek yapayım. Arkadaşlar bunu böyle tam tam böyle dikine, bu kök kıvrılmasın. Dik gelsin. Toprağa dik gelsin. Bu da önemli şaşırtmada. Ola ki o kazık kök, bakın kazık kök bayağı uzun. Yan kökler de başlamış. Şöyle elinizle delin, dik koyun. Kıvrılmasın o kök. Kıvrılırsa da gelişemiyor bitki. Dik gelsin. Bu da önemli. Şimdi biber, patlıcan, domates şaşırtmaya çok müsait. Gene bahsetmiştim de başka bir videomda gene anlatayım. Birçok kişi, tohum verdiğim birçok kişi salatalıkları, kabakları bu şekilde ekmiş arkadaşlar. Bu şekil olmaz. Çünkü buradan alıp bahçeye söküp götürürseniz çok zorlanır tutmakta. Kabakgiller, fasulye, mısır bunlar şaşırtmaya müsait değil. Direkt yerine ekilmeli ya da böyle saksılara ya da böyle viyollere ekilip toprağıyla birlikte bahçeye alınmalı. Şaşırtma kapları viyoller olur. Onu da anlatayım. Bu bardaklar olur. Plastik veya karton, altını muhakkak delin. Su tahliyesi önemli. Gene böyle saksılar olur. Biraz da bunlar da köklendirince Mayıs'ın başında bahçeye alacağız. Şaşırtma konusunda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.